Merhaba arkadaşlar. Şimdi Esila yok, daha gelmedi. Ama ben Esila gelmeden hemen bu evi falan çıkarttım. Ve evin eşyalarını da çıkarttım. Esila anne beni bekle dedi. Ben gelmeden yapma dedi ama bence biz dizmeye başlayalım. Bu yatağı hangisine koysak acaba? Esila gelmeden hemen yapmamız lazım. Ay bu evin penceresi de çıkmış. Uf, tamir yapmamız lazım. Şu sandalyemiz. Bardağımız var. Sandalyemiz. Ay bu sandalyenin ayağı da kopmuş. Neyse düzelttik. <gasps> Esila gördü.
Ne yapıyorsun anne?
<laughs> Ben sen gelmeden biraz erken başladım sanırım, değil mi?
<laughs>
Önce bence bunları takalım. Çünkü çıkmışlar. Hemen nereye takıyoruz? Şunu şuraya takmamız lazım. Esila bana yardım etmen lazım. Takılmıyor. Bunu buraya takacağız. Şunu da şuraya takacağız.
Anne bir de.
Böyle daha güzel görünüyor bak.
Sen bunu da
Esila takıyor. Tamamdır.
taktık. Arkadaşlar bakın bunu ben yaptım.
Evet Esila bakın. Evini süslemiş kurumilerle. Güzel olmuş ama.
Bir sürü. Çünkü ben kremi hayranıyım.
Tamam. Dolabımız boş mu tamamen?
Baş.
Tüm kıyafetler buralarda şimdi arkadaşlar. Bunları nasıl bulacağız?
Değil ki.
Nerede peki?
Bazıları kayboldu.
Kayıp mı oldu? Nasıl kaybolur?
Evet.
Nasıl kaybolur? Bir sürü kıyafetimiz vardı. İnanmıyorum. Gerçekten kayıp mı oldu?
Evet. Şimdi yatak. Yataklar bölümü orası, sandalyeler bölümü burası.
Peki, tamam. Peki bu deniz kabuğu evini ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Esila.
İçinde bir şeyler var.
Var mı? Aa, işte buradaymış deniz kızı.
Sihirli.
Aa, deniz kızı yoksa bir veteriner mi?
Evet.
Bu aletin adı neydi?
Hayvanların stetoskop.
Stetoskop. Deniz kızımızın hemen aynası da burada. Ama başka hiçbir eşyası yok. Evin eşyası. Arkadaşlar her şey birbirine karışmış.
Bunların içinde çünkü.
İnanmıyorum. Burada mı?
Bunların, onların.
Of. Her şey çok karışmış. Valiz de burada.
Arkadaşlar bakın, prenses evimizi çekeceğimizi söylemiştik.
İnanmıyorum. Aa evet. Hadi bunu yapalım mı?
Olur, ben sana.
Bunun diğer parçaları nerede?
Onun içinde.
Arkadaşlar bunların zaten videosu var bizim kanalda. Ama bunun yoktu. Biz sizi zaten bunu tanıtacaktık. Bunu yapalım mı?
Olur.
Diğer eşyalarını bulalım.
Arkadaşlar benim kanalımı izlemek istiyorsanız Hatice Esila'nın Oyun Dünyası diyebilirsiniz.
Evet. Bize like atıp takip edebilirsiniz. Bunu yapalım bence.
Bunlar kalabilir. Biraz tek yavaş yavaş yapalım çünkü çok fazla karışmış.
Arkadaşlar bir kere ben masada oyun oynayacakken burada bir böcek gördüm. Yanlışlıkla onu yaprak sandığım için elime aldım.
Evet, evet.
Ölmüş ama çarpmış sanırım kafasına.
<laughs> Sert bir böcek almış, değil mi?
Evet. Arkadaşlar sonra böyle titremeye başladım çünkü elime ilk defa böcek aldım.
<laughs> Kabuklu bir böcekti, sertti.
Oy, ay.
Evet, şimdi başlayalım.
Arkadaşlar.
Bence ben sana vereyim, bulayım bunu evin oyuncaklarını, evin eşyalarını. Sen istediğin gibi dizebilirsin.
Anne şöyle sandalyeler buraya.
Bak burada dolabı. Esila bak bunu da şey yapmış. Sticker yapıştırmış.
Evet.
Onu oraya koyma. Bak bu evi bence düzenleyelim bir. Bu evi düzenleyelim.
Ev şöyle oluyor normalde, dur.
Ben bu koltuğa bayıldım ya. Çok güzel.
Şöyle oluyor normalde evim. Ben evimi böyle yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun?
Öyle. Masamız nerede? Ben masayı bir yere koymuştum.
Dur bir dakika. Burada da bir şey var. Ay burada da varmış sandalye. O mavi olan ne?
Bu makyaj.
Bakayım. Aynası. Bu da çok güzel bir tabure. Al bu tabureyi de. Başka ne var ne var ne var arkadaşlar?
Bu deniz kızının.
Bence bu evde de kullanabiliriz.
Tamam peki.
Gayet güzel. Arkadaşlar şöyle bir kulaklığımız var. Kulaklığımız düştü.
Arkadaşlar biz bunu sürpriz yumurtadan mı aldık? Ne oldu? Unuttum arkadaşlar.
Onun da bence videosunu çekmedik hiç biz. Değil mi?
Evet.
Bak burada bir tane de kelebek buldum. Bu kelebeği bir eve mi yapıştırsak acaba?
Nasıl?
Güzel bir yere yapıştırabiliriz bu kelebeği.
Böyle ay balkonumuzu da yapıştırabiliriz de ama olmaz.
Bence olabilir bir şeyler. Yapabiliriz gibi.
Bu şöyle olsun işte.
Tamam.
İşte yapıştırdık.
Başka ne olabilir? Bu küçük çanta kalıyor mu?
O Polly Pocket'ını hediye et.
Kalıyor mu?
Arkadaşlar sandalye.
Aa bak burada da bak bir şey söyleyeceğim. En küçük çantayı buldum. En küçük çantayı buldum.
Aa, bunun.
Arkadaşlar şok olabilirsiniz. Ben bu kadar küçük bir çanta görmedim. Ta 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 ta.
<laughs>
<laughs> Bu çok küçük bir çanta.
Çünkü bebeğin eline kadar boyutlu.
Mesela. Tamam o zaman bebek de çok küçüktür.
Evet küçük.
Değil mi?
Küçük.
Biz bu bebeği de çekmedik size.
Evet ama nerede bilmiyorum.
Şimdi bulacağız o bebeği. Bakın şurada bir küçük bir şey daha buldum. Aa, bu da şeyin ama. Neyse olsun, bence yine de ona olur.
Evet deniz kızının. Aa yatak.
Yatak da olabilir bence. Bak bu da boy aynası. Ama aynası yok şu an. Barbie'nin bu çantasını ben çok seviyorum ya. İçinde bir şey var mı?
Ben de arkadaşlar onun köpeği buradaydı.
Yok şu an.
Nerede? Burada bir yerdeydi arkadaşlar.
Bak şurada da var bir küçük çanta. Bak.
O da arkadaşlar biz bir tane AVM'ye gitmiştik.
Bu kimin?
Böyle hamburger yemiştik. Hamburgerci bir tane abla verdi.
Bir bebek verdi değil mi?
Evet bebek.
Onun aksesuarı. Bence onu da kullanabiliriz bu şey şato evinde.
Hı.
Olabilir yani.
Arkadaşlar bu şato çok güzel.
Evet.
Başka ne var bu? Bu don. Şuna bakın, parıltılı.
<laughs> Arkadaşlar bebeği.
Kimin? <laughs> Lol bebişin. Tamam, bence burası. Aa, burada şurada var yatak. Ay, bu yatağa bayıldım. Çok güzel. Bir dakika göstermek istiyorum. <gasps> Gördünüz mü?
Bu yatak da bunu.
Çok güzel. Ama çok minik ama çok tatlı bir şeymiş.
Evet. Arkadaşlar bu <laughs> bunların eşyası.
Evet.
Kızım bile sığmıyor buna.
Sığmıyor mu? Olsun, yine de koyalım bence.
Evet.
Tamam sanırım.
Neyse kapıyı açalım.
Burada başka o evin eşyası kalmadı. Bunlar
Bir de masası vardı. Aa, bir tane daha arkadaşlar size göstermiştim.
şu anda burada yok. Ama bu Barbie'nin çantası. Evet, o şu çantanın köpeği işte bu.
Evet. Esmer Barbie'nin.
Evet. Neyse, bunları da yapacağız yavaş yavaş. Çünkü biraz karışmış.
Tamam.
Fotoğraf makinemiz var. Bir çantamız daha var.
Arkadaşlar. Küçük bir geri
Aa, bu çok güzel. Ben bunu görmedim. Aa, geri kedinin arabası mı?
kedi arabası. Evet.
Bu çok güzelmiş. Peki şu eve park edelim mi? Bu evin, şatonun arabası olsun bence bu.
Olur. Şuraya koyalım.
Çok güzel olur bu.
Hatta şuraya koyalım.
Ya ben şurada küçük bir şey gördüm.
O ne?
Bence bu da bu evin hayvanı olabilir. <laughs> Çok minik çünkü.
<laughs> Arkadaşlar. Bunlar normalde sürpriz kutulardan çıkıyor bunlar.
Aa, ben... Evet, ben bir şey daha buldum. Tahmin et.
Söylemez.
Tahmin et. Ne?
Söylemez.
Yani gördün değil mi?
Ya.
Gördün değil mi?
<laughs> Ya.
Söyle çabuk.
Ya.
Salyangoz.
<laughs>
<laughs> Ben bu salyangozu da görmedim. Ne zaman aldınız bunu?
Teyzem vardı. Teyzem aldı.
Gördünüz mü? Benim haberim yoktu. Bunun içinde bir şey var mı?
Şaka yaptım. Nenem aldı.
Nereden? Peki. Bakın şunlar Barbie'nin küpeleri.
Merhaba arkadaşlar.
Salyangozcuk. Tamam, sanırım burada bir şey kalmadı. El fenerimiz var. O kalıyor. Tamamdır. Aa, burada küçük bir ayıcık var.
<laughs> Ayıcık değil bu.
Bence yatağın üstüne koyabiliriz. Ayıcık. Bence yatağın üstüne koyalım mı? Böyle aksesuar olsun. Onları alma bence. Onlar çok büyük değil mi sence?
Bunu aksesuar olarak kullanırız şöyle.
He? O olmaz ya.
Neden?
Ha? At olarak kullanalım mı o zaman? At.
Olur.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar bak şöyle yastıklar da olarak kullanabiliriz.
Tamam, olabilir. Hadi diğer kutuya geçelim. Bakalım şu şatonun eşyaları nerede gerisi. Çok karışmış. Bu kutumuzu diğer videomuzda çekiyoruz. Hemen geliyor. Hoşçakalın. Diğer videoda devam ediyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.